İbrahim Tatlıses ve Derya Tuna'nın çocukları İdo Tatlıses, nişanlısı Yasemin Şefkatli'nin doğum günün romantik mesajla kutladı. Şarkıcı İdo Tatlıses'in nişanlısı Yasemin Şefkatli 29. yaşına bastı. İdo, Şefkatli'nin yeni yaşını duygusal bir mesajla kutladı. İdo, paylaştığı bu fotoğrafa, yaşadığımız şu kısa hayatta büyük hayallerimizi beraber göz göze bakarak severek gerçekleştirmemiz dileğiyle, mutlu güzel sağlıklı, tabi bir de aşklı yıllar geçirelim aşk, yeni yaşında ve sonrasında hep gülsün yüzün ve öpücüğün eksik olmasın bana, seni seviyorum, notunu düştü. Şefkatli de Tatlıses'in paylaşımına, iyi ki varsın aşk, yanıtını verdi. Çift, geçtiğimiz yıl Ekim ayında aile arasında yapılan sade bir tören ile evlilik yolunda ilk adımı atarak nişanlanmıştı. Tatlıses ve Şefkatli'nin bu yıl nikah masasına oturması bekleniyor.